Rüyada söz görmek. Rüyada söz görmek, genellikle iletişim, vaat, bağlılık ve kişinin kendine veya başkalarına verdiği taahhütlerle ilişkilidir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında önemli bir karar alma, bir ilişkiyi derinleştirme veya bir sorumluluğu üstlenme sürecine girdiğini simgeler. Söz görmek aynı zamanda, kişinin değer verdiği insanların güvenine, sadakatine ve ilişkilerdeki dürüstlüğüne dikkat etmesi gerektiğine işaret eder. Rüyada sözü kırmak veya bozulmuş bir söz görmek, hayal kırıklıkları, güven sarsılması veya planların ertelenmesi anlamına gelirken, yerine getirilen bir söz, başarı, huzur ve güven duygusunu temsil eder. Söz, aynı zamanda yaşamda verilen sözlerin ve alınan kararların uzun vadeli etkilerini hatırlatan bir semboldür. Bu rüya kişinin hem kişisel hem de sosyal ilişkilerinde sorumluluk bilincinin güçleneceğine, söz verdiği konularda kararlılıkla ilerleyeceğine işaret eder.